Mükemmeliyetçilik, birçok insanın motivasyon kaynağı gibi görünse de aslında başarı ve mutluluk arasında görünmez bir duvar oluşturabilir. Her şeyi kusursuz yapma arzusu, bizi sürekli yetersizlik duygusuyla yüzleştirirken, üretkenliğimizi ve yaşam kalitemizi de olumsuz etkiler. Peki, mükemmeliyetçilikle nasıl mücadele edebiliriz? Bu yazıda, mükemmeliyetçiliğin psikolojik boyutlarını, onun hayatımız üzerindeki etkilerini ve bu yükten kurtulmanın yollarını keşfedeceğiz. Kusursuzluk arayışının kökeni. Mükemmeliyetçilik genellikle çocuklukta başlayan ve toplumun başarı odaklı beklentileriyle pekişen bir davranış kalıbıdır. Kusursuzluk hedefinin yanılgısı, gerçekte kusursuzluk diye bir şey yoktur. Hayat, denemeler, hatalar ve öğrenmelerle doludur. Mükemmeliyetçiliğin getirdiği riskler, tükenmişlik sendromu, erteleme alışkanlığı, özgüven kaybı ve kaygı bozuklukları. Nasıl daha rahat bir zihne sahip olabiliriz? Birinci, kendine karşı nazik ol, hataları birer öğrenme fırsatı olarak gör ve kendini eleştirmek yerine destekle. İkinci, yeterince iyi kavramını kabul et. Kusursuz olmak yerine yeterince iyi olmayı hedefle. Bu, ilerlemek için yeterlidir. Üçüncü, gerçekçi hedefler belirle. Her işte %100 başarı hedeflemek yerine enerjini doğru yönlendirecek hedefler koy. Dördüncü, küçük başarıları kutla. Sürekli büyük zaferler beklemek yerine küçük kazanımları kutlamak motivasyonunu artırır. Beşinci, destek al. Mükemmeliyetçilikle başa çıkmak için bir terapist veya mentordan yardım almak faydalı olabilir. Hayat, hatalarıyla ve eksiklikleriyle güzeldir. Kendimize daha nazik davrandığımızda, ilerlemek için kusursuz olmamız gerekmediğini fark ederiz. Mükemmeliyetçilik yükünü bırakmak, daha özgür, yaratıcı ve mutlu bir hayatın kapısını aralar. Daha fazla içerik için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.